Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Fiat Panda aracımızın OEM teybini tanıtacağım. Görmüş olduğunuz gibi orijinale birebir benzemektedir. Kötü bir görüntü göstermez. Çok rahat bir şekilde yerine oturtturmaktayız. Hiç bir kesme, delme gibi işlemler yapmamaktayız. Direkt orijinal teybini söküp direkt yerine monteliyoruz. Önce tuşlarımızdan başlayalım. Buradan navigasyonumuza ulaşabilirsiniz. Buradan Bluetooth menümüze geçiş yapabilirsiniz. Biz cihazımızı bağladık. Görmüş olduğunuz gibi bu menülerimiz aktiftir. Bu üç menüyü cihaz bağladıktan sonra aktifleştiriyorsunuz. Cihaz bağlamazsanız oraya giriş yapamıyorsunuz. Radyomuza gelelim. Görmüş olduğunuz gibi size 18 adet kayıt kısmı bulunmaktadır. Şu şekilde mesela 93.0'a gelelim. Basılı tuttuğumuzda otomatik olarak kaydetmektedir. Eğer radyomuzun ismi yazarsa radyo ismiyle de kayıt yapmaktadır. Müziklerimize bakalım. Görmüş olduğunuz gibi cihazımızın içinde 4 adet müzik bulunmaktadır. Buradan cihazın içindeki müziklere erişebilirsiniz. Buradan takılı olan USB'nize erişebilirsiniz. Biz 2 adet USB taktığımız için 2 adet çıkış bulunmaktadır. Ayarlarımıza bakalım. Burası ekran ayarlarımız. Parlaklığını istediğimiz gibi kısıp açabiliriz. Otomatik moda, gün modu, gece moduna geçiş yapabiliriz. İsterseniz otomatikte kullanabilirsiniz. Farlarınızla beraber farlarınızı açtığınızda gece moduna, açmadığınızda gündüz modunda kullanabilirsiniz. Buradan Bluetooth ayarlarımız, pardon. Buradan Wi-Fi ayarlarımıza ulaşabilirsiniz. Burada takmış olduğunuz USB'nin ayarlarına geçiş yapabilirsiniz. Burası navigasyon kısmımız. Navigasyon yayını ve arka plan müziği. Burada navigasyonun sesini belirtmektedir. Navigasyon sesi ne kadar gelsin diye. Bu da arka plan müziğimiz. Arka planda müzik sesi ne kadar çalsın istediğinize kalmış bir durum. Burada kamera ayarlarımız. Görmüş olduğunuz gibi biz genelde Ahd olan 720 piksel 25 FPS olan kameramızı kullanıyoruz. Bu ters ses kontrolü de geri vitese taktığınız zaman aracınızda müzik çalmasını istiyorsanız buradan ayarlayabilirsiniz. Uyku modumuza gelelim. Burada 3 adet uyku modumuz vardır. Uyku yok, bir gün uyku, 3 gün uyku. İsterseniz uyku yok kısmını da seçebilirsiniz. Fakat biz 2 saat uyku kısmında kullanmayı tercih ediyoruz. Burada fabrika ayarlarımız mevcut. Buradan CAN bus'ımızı kodluyoruz. Şu model choose kısmından. Görmüş olduğunuz gibi önce bir tarama yapıyor. Wi-Fi üzerinden bağlandığınız zaman tüm ayarlarına ulaşabiliyorsunuz. Buradan görmüş olduğunuz gibi burası komple tablet ayarları. Sadece buradan direksiyondan yapmak istediğiniz ayarları falan ayarlayabilirsiniz. Cihaz özelliklerine gelelim. Görmüş olduğunuz gibi 32 GB hafızaya, 2 GB RAM hafızasına sahiptir. ARM V7 CPU'ya sahiptir. Radyo modülü direkt entegre olarak sağlanmaktadır. Bluetooth 5.0 mevcuttur. ts7 işlemciye sahiptir.
Ayarlarımız bu şekilde. Buradan isterseniz temalarınızı ayarlayabilirsiniz. Size 3 adet tema sunuyoruz. Geri kalanlarını da kendiniz ücret ödeyip alabilirsiniz. CarPlay'imize geçelim. CarPlay uygulamamız telefonumuzu bağladığımızda direkt otomatik olarak giriş yapmaktadır. Gördüğünüz gibi CarPlay'de gayet akıcı bir şekilde çalışmaktadır. YouTube, müzik, WhatsApp gibi uygulamalarınızı buradan kullanabilirsiniz. Araca geçmek istediğiniz zaman şu şekilde arabaya bastığınızda aracın menüsüne geri göndermektedir. Videolarımıza bakalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi birkaç saniye izleyelim. İstersek tam ekran şeklinde de izleyebiliriz. Gördüğünüz gibi gayet akıcı bir şekilde izleyebilirsiniz. Ses kayıt yapabilirsiniz. Google Play üzerinden istediğiniz tüm uygulamaları indirebilirsiniz. Normal Android tabletmiş gibi kullanabilirsiniz. Equalizer ayarımız burada. 12 band equalizer'ımız mevcut. Basları, tizleri ve midleri çok rahat bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Buradan isterseniz hazır ayarları da kullanabilirsiniz. Direksiyon ayarı kısmımız mevcut. Bu direksiyon ayarı kısmında ise isterseniz Canbus bağlandığı zaman direkt otomatik olarak verileri çektiği için ayar yapmanıza gerek kalmaz. Ama eğer aracınız Canbus desteklemiyorsa normal bir şekilde el ile ayar yapabilirsiniz. Araç ayarları kısmına bakalım. Buradan görmüş olduğunuz gibi Canbus bağladığımız zaman tüm özelliklerine buradan ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Dükkanımıza bekleriz.